Aa, bu ne lan? Ben evime gelecek zannediyordum, bir video attı şu an, bu ne? Kamil'e ne olmuş? Kamil Ekse bir dakika açıyorum videoyu, hazır mısınız? üç, iki, bir. Açtım abi. Arkadaşlar şu an şoktayım çünkü hiç beklemediğim biri bana şu an gecenin üçünde mesaj attı bak. Görüyor musunuz? Kamil Ekse abi ne alaka? İşim bitti Okan, sana geliyorum yazmış. Ne var Kamil? Ne diyorsun sen? Ne var Kamil? Ne diyorsun sen bana yazdım. Abi biliyorsunuz geçenlerde de Hayri ile konuşmuştuk ve Hayri resmen evime gelip bana bir oyuncak bebeğini bırakmıştı. Hatta bakın onu da getireyim. E işte bakın görüyor musunuz? Hayri'nin oyuncak bebeği de burada. Bunu da yakında keseceğim abi. İçinde ne var bakacağız. O videonun da gelmesini bekliyorsanız yorumlara bakacağım bak. Seni öldüreceğim Okan. Kamil direkt seni öldüreceğim Okan dedi. Seni hiç sevmiyoruz. Bir dakika. Abi Hayri herkesi öldürdüğünü söylemişti, hatırlıyor musunuz? Hayri seni öldürmedi mi? Bana öyle söylemişti. Abi hatırlıyor musunuz? Hayri böyle bir şey söylemişti. Sanki ben böyle bir şey hatırlıyorum. Herkesi öldürdüğünü söylemişti. Kamil, Mert, Hale'ye ne oldu? Onlara ne yaptın dedim. Onları öldürdüm, sıra sende. Bir dakika, Kamil, Mert, Hale'yi falan öldürmüş. Herkesi mi? Herkesi mi öldürdün Hayri? Ama şu an Kamil'le konuşuyoruz. Ha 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 ha. Gülüyor şu an. Hayır Okan. Nasıl ya? Hayri. Hayri seni öldürmedi mi? Gördüğün gibi buradayım. Abi şu an şoktayım. Hayri Kamil'i öldürdüğünü söylemişti. Hayri beni öldürmedi. Hayri beni öldürmedi. Siz ekip misiniz? Seni kandırdık. Siz ekip misiniz? Tayfa mısınız? Zaten Rafadan Tayfa abi biliyorsunuz. Bunlar Rafadan Tayfa olarak şu an galiba benim peşimdeler abi bakın. Gerçekten de Kamil, görüyor musunuz profil fotoğrafını? Abi şu an çok korkmaya başladım. Evet biz Rafadan Tayfa'yız diyor. Ve sana tuzak kurduk. Benim peşime mi? Peşime mi düştünüz? Gerçekten de. Gerçekten de işini bitireceğiz yazdı. Beni neden öldüreceksin? Bir dakika, beni neden öldüreceksin Kamil? Zaten Hayri de peşimde, bana bir oyuncak gönderdi. Bakın şimdi oyuncağın fotoğrafını da Kamil'e göndereceğim. Bakalım bu oyuncakla ilgili ne diyecek. Bakın fotoğrafını çektim, oyuncağı gönderiyorum. Bak Hayri'nin oyuncağı. Bunu keseceğim. Hayri getirdi. Hayri'den bayağı bahsettik abi. Bakalım Kamil ne diyecek şimdi? Kamil Ekse onu sakın kesme. Onu sakın kesme diyor. Hayri'nin bebeğini kesmememi söylüyor. Sizin için bu bebeği keseceğim abi. Yakında videosu gelecek. Yorumlara bakacağım. Kesersen sana musallat olurum. Sana ne lan?
Sana ne lan Hayri'nin oyuncağından? Abi sana ne lan Hayri'nin oyuncağından dedim. Seni ve O S F C ailesini öldürürüm. Abi ne diyor bu? Seni ve O S F C ailesini öldürürüm diyor. Size bir zarar veremez O S F C ailesi. Siz videoya like atın, izleyin. Sadece başka bir şey yapmayın. Şimdi ne diyeceğim abi? Hayır, sen bize bir şey yapamazsın. Biz senin, biz senin işini bitiririz. Canını okuruz. Abi yazamıyorum korkudan, görüyor musunuz? Ellerim titriyor resmen. Bakalım ne diyecek Kamil. Rafadan Tayfa ile ilgili başka nasıl videolar gelsin yorumlara bekliyorum abi. Rafadan Tayfa ile evine geleceğiz yazdı. Oha! Abi Rafadan Tayfa'nın kimler olduğunu biliyorsunuz. Kamil var zaten, Hayri var, Akın var, Mert var. Böyle hale male birileri daha vardı. Siz onları daha iyi biliyorsunuz. Rafadan Tayfa ile evine geleceğiz. Seni öldüreceğiz ve ben seni parçalayacağım deyip kızgın emojiler gönderdi. Hayır. Bana bunu sakın yapma. Sakın yapma. Bir dakika düzgün yazayım abi. Sakın yapma. Evime gelmeyin. Evime gelmeyin. Abi umarım şu an evime gelmiyorlardır. Bak evden hiçbir ses falan gelmiyor ama ben yine de evi mutlaka kontrol edeceğim videodan sonra. Bakalım ne diyecek. Bana bunu sakın yapma, evime gelmeyin dedim. Seni görüyoruz Okan. Seni görüyoruz Okan mı? Nasıl? Nasıl görüyorlar? Ne yaptığını biliyoruz. Şu an video çekiyorum. Sen bana yazdığın için gecenin üçünde. Şu an video çekiyorum. Sen bana yazdığın için gecenin üçünde dedim. Bakalım ne diyecek abi. Abi biz bu Hayri'nin Kamil'i öldürdüğünü zannediyorduk ama bakın neler yazıyor. Beni kandırmışlar resmen. Veya bilmiyorum neler oluyor. Evet, ne kadar korktuğunu görebiliyorum. <laughs> Abi ne diyor bu? Abi anasını satayım, ne diyor bu? Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Arkadaşlar ne yapacağım ben bu Kamil'le? Bakın neler diyor. Beni öldüreceğini söylüyor. Rafadan Tayfa olarak evime geleceklerini söylüyor. Sana bir sürprizim var. Hayır. Evimde misin? Şu an. Yoksa. Abi. Aa, bu ne lan? Ben evime gelecek zannediyordum. Bir video attı şu an. Bu ne? Kamil'e ne olmuş? Kamil X'e bir dakika açıyorum videoyu. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Açtım abi. Bu ne lan? Abi hadi hayri zaman tükeniyor diyor. Evime mi gelecekler? Kalın ses.
Hayri zaman tükeniyor.
Kalın sesle söylüyor.
Zaman tükeniyor.
Sürekli aynı şeyi söylüyor ama böyle farklı tonlarda. Bu ne lan?
Deep Web videosu var bu.
Hadi hayri zaman tükeniyor. Hadi hayri zaman tükeniyor.
Abi hep aynı şey. Zaman tükeniyor Okan yazdı yukarıdan. Abi Kamil'e ne olmuş böyle görüyor musunuz? Çok korkunç bir tip olmuş ve hayri zaman tükeniyor sürekli falan bunları söylüyor kalın kalın değişik seslerle. Abi Kamil'in videosuna bakın. Zamanın tükeniyor Okan. Seni öldürmeye geliyoruz. <laughs> Abi ne yapacağım ben? Attığı videoyu görüyorsunuz değil mi? Yürü git lan. Aa, engelledi beni. Beni engelledi arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz mesajlarım gitmiyor. Mesajlarım hiçbir şekilde gitmiyor. Ben burada videoyu bitiriyorum abi. Umarım Rafadan Tayfa Exe evime gelip beni öldürmeye çalışmaz. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Ben bir evi hızlıca kontrol edeceğim. Burada videoyu bitiriyorum. Yakın zamanda da isterseniz Hayri oyuncağının içini kesip içinde ne var bakabiliriz. Videonun sonuna kadar yaşayacağım. Mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Sonunda yok. Kendinize bakın. Görüşürüz o zaman. Size çok seviyorum. Bundan sonra unutmayın.